Taner, niye geldik buraya? Söylemeyecek misin?
Burası bizim düğünümüzü yapacağımız yer. Bak şimdi. Burada böyle kocaman bir kapı düşün. Ama balonlardan. Rengarenk balonlardan bir kapı düşün. Aynı masallardaki gibi. Bir geçit düşün. Böyle çiçeklerle süslenmiş bir geçit düşün. Öyle kapıda şeker kolonya tutan kızlar falan olmayacak ha. Bak her şeyi şuradan sarkıtacağım. Aynı masallar ülkesindeki gibi. Bak biz ikimiz buradan gireriz, tamam mı? Girerken de ayakkabılarımızı çıkartır, bağcıklarını bağlar fırlatırız. Artık eski yollardan yürümek yok. Yepyeni yollardan yürüyeceğiz derken. Sen ve ben. Ve çok az insan olacak. Sadece sevdiğimiz insanlar olacak. Hep yanımızda olan, her zaman yanımızda olacak insanlar olacak. Bir dakika tabii asıl düğünü kasaba meydanında yapacağım. Bak davullu zurnalı geleneksel. Oyunlar oynanacak ama öyle şeyler organize edeceğim ki en güzel düğün bizim düğünümüz olacak. Nesiller, nesiller boyunca bizim aşkımızı anlatacak.
Çok güzel. Bu söylediklerin o kadar güzel ki Taner. Gerçekten yaşayabilecek miyiz biz bunları?
Yaşayacağız tabii öğretmen kızı. Hem de çok yakın bir zamanda yaşayacağız. Bak yaşayacağız, hatta bir dakika bakalım. Hadi gel. İlk davetiyemizi, İlk davetiyemiz ona.
Gönül dağına. Bizi yeniden buluşturduğu için mi?